Ya depecek bir tarafı ya.
<laughs>
At olmazsa depmez mi dediği gibi.
Kocaman oraya gittiydik.
Ee?
Karıyla akşam.
Ee?
Terzinin oradan indik giderken. Köpekler hav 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 ediyordu. Köpekler bağlı. Gelirken buradan gelmek diye karı korktu amına koyayım. Kız köpek bağlı ne edecek? Kocaman orada oturduk oturduk. <laughs> Ulan buradan mı gidelim buradan mı dedim. Karı o yana gitmedi köpek dalar dedim. Kız bağlı köpekler. Azıcık uğraştım karıyla bu yanına gittik amına koyayım. Dergahın oraya doğru. Dergahın oradan doğru düz çıkıyordum ya. Bu sefer bu sağ taraf şarampol biraz düzgün göründü. Asfaltla yolu şeyin birleştiği yer. Sağ taraftan o Bekir'in evinden tarafa yukarı
Tırmandı.
tırmanıverdim bana bak.
Ee, yan yatıverdiniz. Ee, bak karısı.
<laughs> Ayağımı bir dayadım. Güçlü geldi amına koyayım. Karı bu yana tam verilmiş.
Ee? Hatta kafa yıkıldı.
<laughs> Yattık.
He.
Ayak arabanın altında kaldı.
Allah Allah.
Karıya baktım.
Tırmanıydı.
Yanında bir şey var mı dedim. Yok da dedi. <laughs> Çıkamadım dedi. Uğraşırken uğraşırken önce karı kurtuldu. Ondan sonra ben de kalktım. Bir baktım kardeş. Bekir'in oraya çıkmış.
Ata bir şey oldu mu ya?
İyi.
Ata bir şey oldu mu?
Yo yo. Ata ne olacak olsa bizim ayağı olacak.
Ha bizim ayağı olacaktı. Allah Allah.
Parmağım şeyin altında kaldı. Ondan sonra kalktım doğurttum.
Ya öyle yamuk yumuk geldin gitme. Ya zaten onu
Öyle bir camına koydum ben. Fark edemedim. Fare azıcık araba farı gibi tam şey gösterme. Düzgün.
bulamadın mı?